Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, bugün size kıyma etinden bir domatesli tava yapacağım. Yarım kilo kıymam var. Çok yağlı değil. Üzerine karabiber koyacağım. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tuz koyacağım. Kırmızı biber. Bunların hepsini böyle güzelce yoğuracağız. Birbirini tutsun. Arkadaşlar, eğer videomu tam izlerseniz çok sevinirim. Benim saatlerim çok düşüyor. Bir türlü tamamlayamadım. Tam izleyin lütfen. Abone de olursanız sevinirim. Abone olmayanlar abone olsun. Bildirimleri açsınlar. İsterseniz hangi baharatları kullanırsanız kullanın, sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben sarımsaksız yapacağım. Şöyle tepsimize iyice ortasını böyle düzleştirip yayacağız. Etrafına domates dilimleyip domates koyacağız. Tadı çok güzel arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben bunun etrafına domates doğrayacağım. Şöyle dilimleyip bu yemek bizim Urfa'mıza aittir.
Evet, yemeğimiz hazır ve bunu şimdi böyle fırına atacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Biberlerimizi de pişirdik.